Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili problemler çözüyoruz. Problemi okuyalım. Bakkal doksan tane yumurta aldı. dokuzda biri kırık çıktı. Bakkal sağlam yumurtaları sattı. Bakkal kaç tane yumurta satmıştır? Bu problemde bir çokluğun birim kesir kadarını buluyoruz. Bir çokluğun birim kesirini bulmak için bütünü paydaya bölüyoruz. Birim kesirleri hatırlayalım. Birim kesir, payı bir olan kesirler birim kesirdir. Burada çokluk doksan tane yumurta. Bu doksan tane yumurtanın dokuzda biri kırık çıktı. dokuzda biri de çokluğun birim kesir kadarı. doksan tane yumurtanın dokuzda birini buluyoruz. doksanı dokuza böldük. Eşittir. dokuzun içinde dokuz bir defa, buradaki sıfırı birin yanına ekledik. doksanın içinde dokuz on defa. doksanın dokuzda biri on tanedir. on tane yumurta. doksan tane yumurtanın dokuzda biri on tane yumurtadır. Bu on tane yumurta, yani dokuzda biri kırık çıktı. Bakkal sağlam yumurtaları sattı. Bakkal kaç tane yumurta satmıştır? on tanesi, on tane yumurta kırık çıktı, onu belirtelim. on tane yumurta kırık çıktı. doksandan onu çıkarttık. Bakkalın kaç tane yumurta sattığını bulabilmek için çıkartma işlemi yapıyoruz. doksandan on çıktı. seksen kaldı. Bakkal seksen yumurta sattı. Bakkalın sattığı yumurta sayısı seksen tanedir. Diğer bir problem, bir çiftlikteki üç yüz hayvanın onda biri tavuktur. Geri kalanları ise horozdur. Çiftlikte kaç tane horoz vardır? Çiftlikteki hayvan sayısı üç yüz. Bu hayvanların onda biri tavuk. Önce üç yüz hayvanın kaç tanesinin tavuk olduğunu buluyoruz. Çiftlikte üç yüz tane hayvan var. Bu üç yüz hayvanın onda biri tavuk. Onda birini bulabilmek için üç yüzü ona böldük. Kısa yoldan bölme işlemi yapıyoruz. üç yüzden ve ondan bir sıfır sildik. otuzun içinde bir, otuz defa. üç yüzü ona böldük. otuz tane tavuk. Bu çiftlikte otuz tane tavuk var.
Tavuk sayısı otuz tane. Çiftlikte kaç tane horoz vardır? Horozların sayısını bulabilmek için de üç yüzden otuzu çıkartıyoruz. Sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Sıfırdan üç çıkmaz. Yüzler basamağından bir yüzlük aldık. Onlar basamağı on oldu. Yüzler basamağında iki kaldı. ondan üç çıktı, yedi kaldı. ikiyi aşağı indirdik. iki yüz yetmiş. Çiftlikteki horoz sayısı iki yüz yetmiş tanedir. iki yüz yetmiş tane horoz. Çiftlikte iki yüz yetmiş tane horoz vardır. Şekille ilgili bir soru. Yandaki şeklin taralı alanını kesirle ifade edelim. Şekli inceleyelim. Önce bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü bulalım. Bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bütün on eşit parçaya bölünmüş. Bütün on eşit parçaya bölündüğü için paydamız on. Payda on, kesir çizgisi. Şimdi taralı olan kısmı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bütünün taralı olan kısmı da dört, yani pay. dört bölü on. Bütün on eşit parçaya bölünmüş, dört parçası taranmış. Bu şeklin taralı alanını kesir olarak dört bölü on şeklinde yazıyoruz. Bir manavda bulunan seksen bir portakalın dokuzda biri çürüdü. Geriye kalanları sekizerli kutulara konulup satılacak. Bu iş için kaç tane kutuya ihtiyaç vardır? Manavdaki portakal sayısı seksen bir. Bu seksen bir portakalın önce dokuzda birini buluyoruz. dokuzda birini bulabilmek için seksen biri dokuza bölüyoruz. seksen bir portakalın dokuzda birini bulabilmek için seksen biri dokuza böldük. seksen birin içinde dokuz. dokuz defa. dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir portakalın dokuzda biri dokuz portakal çürüdü. Çürüyen portakal sayısı dokuz tane. Toplamda seksen bir portakal var. dokuz tanesi çürüdü. Geriye kalan portakal sayısını bulalım. seksen birden dokuzu çıkarttık. birden dokuz çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. Birler basamağı on bir oldu. Onlar basamağında yedi kaldı. on birden dokuz çıktı, iki kaldı. yediyi aşağı indirdik. Manavın elinde kalan sağlam portakallar yetmiş iki tane. yetmiş iki tane portakal.
Sağlam olan portakallar. yetmiş iki tane sağlam olan portakalı sekizerli kutulara koyup satacak. Bunun için kaç tane kutuya ihtiyacımız vardır? yetmiş ikiyi sekize bölüyoruz. yetmiş iki portakalı sekizerli kutulara koyabilmek için kaç tane kutuya ihtiyacımız vardır? Bunu bulabilmek için de yetmiş ikiyi sekize böldük. yedinin içinde sekiz yok. yetmiş ikinin içinde sekiz, dokuz defa. dokuz kere sekiz yetmiş iki. dokuz kere sekiz yetmiş iki. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı. yetmiş iki portakal için sekizerli kutulara konduğu zaman dokuz tane kutuya ihtiyacımız vardır. dokuz kutu. Yandaki kesrin basit kesir olabilmesi için kare yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Kesrin paydası dokuz. Paya yazabileceğimiz en büyük sayı ile basit kesir oluşturuyoruz. Burada bilmemiz gereken basit kesir ve bileşik kesirin tanımı. Basit kesir payı paydasından küçük olan kesirler. Bileşik kesir ise payı paydasına eşit, yani dokuz bölü dokuz bir bileşik kesirdir. Payı paydasından büyük olan kesirlerdir. O zaman bu kesirin payına dokuz yazdığımız zaman bileşik kesir olur. Ondan bir eksiğini yazıyoruz. sekiz, sekiz bölü dokuz da bir basit kesirdir. Burada yazılabilecek en büyük sayı sekizdir. Paya yazabileceğimiz en büyük sayı sekizdir. Cevabımız sekiz. Sayı doğrusunda aşağıdaki kesirlerden hangisi gösterilemez? Kesirler dört bölü sekiz, altı bölü sekiz, sekiz bölü yedi. Sayı doğrusunu inceleyelim. sıfır ile bir arasının kaç eşit parçaya bölündüğünü bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sıfır ile sıfır ile bir arası sekiz eşit parçaya bölünmüş. Paydamız sekiz. Payda sekiz olduğu için burada C şıkkında sekiz bölü yedi kesiri var. Burada payda yedi. C şıkkındaki kesir sekiz bölü yedi, sekiz bölü yedi kesiri bu sayı doğrusu üzerinde gösterilemez. Cevabımız sekiz bölü yedi.
A şıkkında dört bölü sekiz, B şıkkında altı bölü sekiz kesirleri var. Bunları sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Burası bir bölü sekiz, iki bölü sekiz, üç bölü sekiz, dört bölü sekiz. Burası dört bölü sekiz. beş bölü sekiz, altı bölü sekiz. Burası da altı bölü sekiz. Sayı doğrusunda bir ile gösterilen noktada sekiz bölü sekiz yani bir bütündür. Bu şekilde. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle ilgili problemler çözdük. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.